Üçüncü kez başlıyorum artık. Propaganda kanalında yeni bir format çekmeye başladık. Girişi artık böyle şey yapacağım. Normal gireceğim yani bodoslama. Zaten Yusuf beni bodoslama girmeye alıştırdığı için bir önceki programda. Bayağı konuşulduk değil mi Yusuf? Ne diyorsun?
Evet abi, bayağı.
6 milyona yakın fragman izlendi. Muhbir sağ olsun. <laughs> Sonra YouTube'da izlenmelerimiz düşüktü, sağ olsunlar orada da destek attılar. Oradaki izlenmelerimiz de 200 aboneli kanalda 6000'e doğru yürüyor şu anda. 10.000'i bulur diye ümit ediyorum. Propaganda kanalına yeni bir format çekmeye karar verdik. Yusuf kamera arkasında olacak, ben önünde olacağım. Gündemdeki gelişmeleri yorumlayacağız birlikte. O da yorumlarını yapacak, ben de yapacağım. Böyle Ele Güne Karşı isminde güzel bir formatla haftanın 3 günü, 4 günü artık keyfimiz ne kadar isterse sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Evet Yusuf, ilk gündem maddemiz nedir?
Öncelikle hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun yeni konsept.
Teşekkürler, çok sağ olasın. Sor.
Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında tutuklanan Serdar Sertçelik'i yurt dışına kaçıran Kemal Kılıçdaroğlu'nun eski danışmanı Ramazan Kubat'ın Ali Mahir Başarır ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la fotoğrafları ortaya çıktı.
<laughs> Evet. Hı.
Bu konu hakkındaki görüşlerini merak ediyoruz.
Çok ilginç bir gelişme. Biliyorsun ben bu beyefendiyle ilgili Akit TV'de bir açıklama yapmıştım. Serdar Sertçelik çok önemli bir isim. Yurt dışına kaçırılması da çok önemli. Neden? Serdar Sertçelik yurt dışına kaçtıktan sonra Erk Acarer'in YouTube'daki kanalına misafir oluyor. Erk Acarer muhtemelen onun ağzından işte Süleyman Soylu aleyhinde vesaire bazı sözler kapmak için yayınına konuk ediyor ama Serdar Sertçelik ondan bekleneni yapmıyor. Tam aleyhinde sözler söylüyor. Ne söylüyor? İşte Süleyman Soylu'ya, Hasan Doğan'a ve başka pek pek çok işte AK Parti'deki görevliye vesaire ifademde yer vermemi istediler. Bunları suçlamamı istediler diye bir beyanat veriyor o YouTube yayınında. Bu ne demek? Bu aslında 17-25 benzeri bir yargı darbesinin hazırlığı. Yani gizli tanık biliyorsunuz Serdar Sertçelik. Bu gizli tanık üzerinden işte hükümetin çeşitli isimlerine bir operasyon planlandığı böylece ortaya çıkmış oldu ve hemen akabinde 3 tane Ankara Emniyetinden kişi gözaltına alındı. Sonra bunlar tutuklandı. Soruşturma genişletildi. Yeni gözaltılar oldu falan filan. Şimdi bu Serdar Sertçelik'i yurt dışına kaçıran ismin Ali Mahir Başarır ki bu CHP Grup Başkan Vekili, yani böyle sıradan bir isim değil ki Özgür Özel'in de aslında ana kadrosunun içinde yer alan bir isim. Aynı zamanda eski Kemal Kılıçdaroğlu'nun başdanışmanı ve aynı zamanda Mansur Yavaş'la da böyle yan yana çok samimi pozları ortaya çıktı. Biliyorsun Süleyman Soylu'yu genellikle böyle işte çeşitli isimlerle olan pozları sebebiyle vesaire çok eleştirirlerdi, çok suçlarlardı. Fakat burada ilginç bir durum var. Süleyman Soylu sonuçta bu ülkenin bakanı. Yanına gelen herkese bir fotoğraf verebilir. İşte çeşitli suç işlemiş insanlar da yanına gelip fotoğraf çekilmek isteyebilir. Bunu kontrol edebilmesi de çok mümkün değil. GBT yapamıyorsun çünkü. Ama Serdar Sertçelik ünlü bir isim değil. Yani bir bakan olsa, ne bileyim başbakan olsa, Şimdi bir devlet görevlisi olsa bu kadar isimle fotoğraf çekilmesini normal karşılayabiliriz. Ama sıradan bir danışman, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sıradan bir danışmanı aynı zamanda Serdar Sertçelik'i yurt dışına kaçıran isim. Niye bu kadar önemli isimlerle, yani Mansur Yavaş nere, işte Ali Mahir Başarır nere? Anlatabiliyor muyum? Bunların hepsiyle bir şekilde fotoğraf vermiş olması, o Süleyman Soylu'ya yapılan yakıştırmalardan sonra aynı yakıştırmaların CHP'ye yapılıp yapılmayacağını ben şahsen bunu çok merak ediyorum. Mesela o yurt dışında kaçak olan Alman istihbaratının kucağına oturmuş olan Erkacar Erbakan'ın aylardır Soylu ile ilgili yaptığı yayınların aynısını bu arkadaş için de yapabilecek mi veya CHP'deki yetkililer için de yapabilecek mi aynı imaları göreceğiz. Aynı şekilde Timur Soykan'ın, Murat Ağırel'in benzer şekilde CHP'ye yüklenip yüklenemediğini hep birlikte izleyeceğiz.
Süleyman Soylu'dan bahsettin abi. Bu aralar Süleyman Soylu hakkında tek konuşan sen değilsin.
Hı.
Özgür Özel de geçtiğimiz günlerde Süleyman Soylu Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kriminal ve en karanlık bakanıydı diye bir açıklama yaptı. Süleyman Soylu da Özgür Özel'e cevaben, Özgür Bey, yaptırdığınız makyaj operasyonları yetmiyor, akıl operasyonu da lazım, ancak onun da çaresi yok. Bir önceki başkanınız da aynı iftiraları söyleyerek ortak kumpasınıza gitti. Esas patronunuzdan kurtulabilirseniz Allah'a şükür biz buradayız. Bu arada cezaevindeki bilimum PKK, DHKPC'li kriminal olmayan terörist arkadaşlarınızı da unutmayınız diye bir cevap yayınladı. Ali Mahir Başarır da bu tartışmaya yüzsüz, utanmaz, arlanmaz diyerek cevap verdi. Bu konu hakkındaki görüşlerini alabilir misin?
Az önce konuştuğumuz konuya dönelim Ali Mahir'le ilgili. Ali Mahir şimdi Süleyman Soylu'ya bayağı ağır ithamlarda bulunmuş. Hakaret bunlar aslında. Peki kendisi acaba o Serdar Sertçelik'i yurt dışına kaçıran elemanla birlikte fotoğraf verirken acaba kendisine de aynı ifadeleri kullanmamız gerekir mi diye ben merak ediyorum. Yani madem işte Süleyman Soylu ile ilgili bu pek çok işte karanlık bakan, şu bakan, bu bakan vesaire diyorsun. Ben bir gazeteciden bir iddia ortaya atıyorsa kanıtlamasını beklerim açıkçası. Soylu nereden baksan bir yıldır falan İçişleri Bakanı değil aktif olarak. Sıradan bir milletvekili. Hakkında gazetelerde pek çok iddia ortaya attılar. Pek çok şey söylediler. Fakat bunların hiçbirini delillendiremediler. Fark ettin mi? Yani sürekli kamuoyunda şöyle bir beklenti yaratıyorlar. Soylu ile ilgili o kadar fazla dosya var ki, o kadar işte şey ki falan filan ki bu işte Soylu'nun şey olacak, şöyle olacak, böyle olacak, operasyon yapılacak işte falan filan gibi bir böyle bir şey heyula yaratıldı aylar boyunca. Ama biz Soylu'nun hakkında herhangi bir böyle net bir delil göremiyoruz. Yani işte bu Ayhan Bora Kaplan dosyası değil mi? Yani buradan işte Soylu'nun bağları çıkartılacaktı. İşte mafyatik ilişkileri ortaya çıkarılacaktı güya falan.
Ama bugün gelinen noktada dosyanın aslında içinin tamamen boş olduğu, birkaç tane gizli tanık üzerinden Soylu ile ilişkilendirme yapmaya çalıştıkları falan filan ortaya çıktı. Ki işin garip tarafı dosyada gizlilik kararı varken bu dosyayla ilgili her yeni gelişme bir şekilde manipüle edilerek, işte sağa solu doldurularak veya çarpıtılarak hem Erk Acarer'in hem Cevheri Güven'in yayınlarında yer alıyordu. Bu sızıntı nasıl oluyordu acaba? Ben çok merak ediyorum dosyada gizlilik kararı varken. Çünkü gizlilik kararı olan dosyadan gidip herhangi bir belgeyi alamazsın. Bir avukat olarak dosyanın içerisinde yer alsan dahi bunu çıkarıp yayınlayamazsın falan. Bu şey Süleyman Soylu'nun üzerinde yaratılan bu, nasıl söyleyeyim, kara imaj ya da yaratılmaya çalışılan kara imaj bir türlü kanıtlanamadı. Kanıtlanamayınca kamuoyu şunu söylemeye başladı. Ya hani bu adam kötü diyordunuz, karanlık diyordunuz. Adam bakan da değil, bir yere hakim de değil. Herhangi bir polis ve yargı sürecini de etkileyebilecek durumda değil. Ama siz hala bu adamla ilgili tek bir şey ortaya çıkaramıyorsunuz diyor kamuoyu doğal olarak. Ve Soylu'ya yönelik halktaki teveccüh bundan dolayı gitgide artıyor her geçen gün. Şimdi ben merak ediyorum, Özgür Özel tarihin en karanlık bakanı derken mesela Soylu'nun terörü bitirmesinden mi bahsediyor karanlık bakan derken? Zira onun döneminde değil mi, senle geçen konuşmuştuk. 2016 ya da 2017 yılında yani daha katılım 2 kişiye kadar düşüyor. Hele belli bir süreden sonra biz terör eylemi diye bir şeyin varlığından haberdar olmamaya başladık yani. Geçmişte işte orada Beşiktaş'ta patlama oluyordu, Ankara Gar patlaması oluyordu. Ne bileyim Diyarbakır'da, Suruç'ta, şurada burada patlamalar oluyordu. Soylu geldi, sistemi oturttu. İHA'ları, SİHA'ları vesaireleri bu operasyonların içerisine kattı. Envantere tamamen İHA merkezli, tamamen insansız sistemler üzerinden bir terörle mücadele yerleştirdi. Ve bir baktık ülkede terör eylemi diye bir şey kalmadı. Bugün Diyarbakır'ın Sur ilçesine ben gittim, geçen sene gördüm. Adeta Paris gibi güzel bir şekilde yapılmış muhteşem kafeler, restoranlar, bilmem neler var. Ve tek bir şey yok, sokak eylemi dahi yok. Yani oradaki insanlarla konuştum tek tek. O dönemki ismiyle HDP'li, bu dönemki ismiyle DEM'li olan insanlarla da konuştum. Var mı bir karışıklık, sokak eylemi bilmem ne? 6 senedir, 7 senedir tek bir eylem yok dediler Diyarbakır gibi bir yerde. Dolayısıyla ben merak ediyorum ya, bu karanlık bilmem ne falan aylardır bu söylemler devam ediyor ama arkası bomboş gibi görünüyor. O zaman ispatlayamıyorsan, eğer ki terörle mücadele konusunda, uyuşturucu konusunda bu kadar başarılı olan bir bakana, ki Soylu döneminde çökertilen çete sayısı bu dönemkinden daha fazla bildiğim kadarıyla. Böyle bir bakana sen sürekli iftira atıyorsan ve kanıtlayamıyorsan ben de şunu sorarım. Acaba sen ittifak kurduğun DEM Partililere bu kadar zarar verdiği için ve onların işte dağdaki bileşenlerine bu kadar zarar verdiği için mi acaba bu adama bu kadar saldırıyorsun diye sorarım ister istemez.
İnsansız hava araçlarından bahsettin abi.
Hı hı.
Biliyorsun hafta başında İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin helikopteri düştü. Saatlerce enkaz aramasından bir sonuç alınamadı.
Ta ki Baykar'ın Akıncı'sı devreye girene kadar tüm dünya basınında an be an Akıncı'nın verdiği görüntüler konuşulurken çok sevgili yeni YouTuber'ımız Fatih Altaylı bir açıklama yaptı.
Hı.
Fazla kasıyorsunuz dedi. Bir şeyleri fazla abartmaya gerek yok.
Tabii beğenmedi. Herhangi bir İHA'da yapabilirmiş aynı şeyleri, onu söyleyeyim.
Aynı şekilde Nevşin Mengü de zaten Kanada'dan alındı diye bir açıklama yaptı.
Zaten Kanadalı kamera falan. Biliyorsun bu Temel Karamollaoğlu bu konuda bayağı bir rezil olmuştu televizyonda zamanında. İşte bunun aslında kamerası şunu bunun motoru şey değilmiş, yerli değilmiş.
Evet.
İşte yerlilik oranı %20'ymiş bilmem ne gibi bir laf etmişti. Hemen reklam arasında Baykar'dan aradılar, bilgilendirdiler. Böyle yüzü mosmor olmuş bir halde. Aslında %99'muş ya yerlilik oranı, biz bilmiyormuşuz falan diye. Bayraktar TB2 ile ilgili böyle bayağı bir rezil olmuştu ekranda.
Aynı şekilde Nevşin Mengü de bugün akşam saatlerinde, ya özür dilerim Kanada'dan değilmiş, Aselsan tarafından kameralar üretiliyormuş diye bir açıklama yaptı.
Şimdi Nevşin Mengü bence şuna karar vermeli artık. Sosyal medya trolü mü yoksa gazeteci mi? Bu ulaşılması çok zor bir bilgi değil. Baykar'ın web sitesine girerse bunu okuyabilir Akıncı'nın bileşenlerinin hepsi orada yazılı. Hadi onu giremiyor. Ulaşabilecek seviyede bir gazeteci yani Baykar'dan herhangi bir mühendise veya orada operatöre bağlansa ona söylerler aynı şeyi. Şimdi sen bu Kanada bilgisini nereden edindin bir kere? Onu bize bir açıkla. Yani bu böyle alelade ele geçirmiş bir bilgi gibi gelmiyor bana mesela. Kanada bilgisini nereden aldın? Kaynağın neydi? Onu bize bir açıklaman lazım. Onu açıklayamıyorsun. Sonra çıkıyorsun. Herkes senin yalanını ortaya çıkardıktan sonra diyorsun ki ben yanılmışım, şu olmuş, bu olmuş. Akıncı bir senedir ortada olan veya 6 aydır ortada olan bir şey değil ki. Nereden baksan 4-5 yılı var değil mi? İlk havalanmasından itibaren. Ve sürekli bununla ilgili haberler var. Sürekli yerlilik tartışmaları dönüyor. Sen bu ülkenin en bilinmiş gazetecilerinden birisisin. Hadi tamam baba kontenjanından gazeteci yapılmışsın zamanında, onu anlıyorum. Baban Şahin Mengü işte CHP'nin önemli isimlerinden bir tanesiydi. O sayede medyaya soktular seni ama neticede herhalde 20 yıldan sonra biraz gazetecilik öğrenebilmiş olman lazım. Bu kadar zamandan sonra bile sen Akıncı gibi özellikle Türkiye'nin sürekli gündeminde olan bir İHA'nın kamerasının nereden olduğunu bilmiyorsan, yazılımının nereden olduğunu bilmiyorsan ki Selçuk Bayraktar çıktığı her programda bas bas bağırıyor. Bizim en önemli bileşenimiz yazılım, biz bunu yerli yapıyoruz. Yazılımı yerli olmadığı sürece donanımının yerli olmasının hiçbir anlamı yok diye defalarca söylüyor. Sen bunların hepsini nasıl kaçırdın Türkiye'deki bir gazeteci olarak? O zaman sen diyeceksin ki ben gazeteci değilim, ben sosyal medya trollüyüm, CHP'den fonlanıyorum, şuradan buradan fonlanıyorum. Onların işine gelecek şeyler söylüyorum diyeceksin. Aynısı Fatih Altaylı için de geçerli. Ya ben bunlar nasıl gazeteci olmuş anlamıyorum yani. Fatih Altaylı dediğin lise mezunu bir adam. Yani bugüne kadar konuştuğu her konuda bir şekilde ya affedersin batıran, tamam mı? Verdiği bilgilerin hepsinin yalan olduğu ortaya çıkan, böyle ağır sorunlu, psikolojik sorunları olan, golf sopasıyla böyle çok ciddi ilişkileri olan, tuhaf ilişkileri olan ve sürekli bu kulaktan kulağa konuşulmasına rağmen her nasılsa hala piyasada var olmaya devam edebilen bir tip.
Ya sen kimsin ya? Sen kimsin de yani Türkiye'nin İHA'sını MİHA'sını beğenmeyeceksin de bilmem yurt dışından başka bir en yakın biz varmışız da ondan bizi çağırmışlar da falan filan. Yukarıda Rusya var, oradan çağırsaydı. Aşağıda Hindistan var, oradan çağırsaydı mesela. Onların yok muydu İHA'sı oraya gidecek? Yani anlamakta zorluk çekiyorum ki biliyorsun İran zaten düştükten saatler sonra çağırdı bir de yani.
Evet.
Aslında mevzu yakınlık çağırma mevzusu olsaydı 4-5 saat önce çağırması gerekirdi bizim İHA'yı.
Tabii.
Ya bu zaman kodlarını bile işlettiğinde söylediği lafın ne kadar absürt, abuk subuk bir laf olduğunun farkında olması lazım. Biliyorsun İran'ın şu anda 60'tan fazla model İHA'sı SİHA'sı var. Bir kere seninkini çağırmasına gerek kalmazdı herhalde öyle bir teknoloji seviyeleri olsaydı bu adamların. Demek ki bunun bir şey yok kardeşim. Yani alternatifi yok. Dünyadaki adam senin Akıncı'nı çağırıyor ve onunla keşif yaptırıyor. Veya çağırmak zorunda kalıyor yani. Ama sen çıkıyorsun şöyledir böyledir. Ya bu adamın, bu adamların, bu kadınların ciddiye alınır bir tarafları yok. Bunlar troll hocam. Bunları artık gazeteci diye anmamak lazım.
Eziklik psikolojisi mi sence?
Kesinlikle. Yani şimdi medya düzenine de biraz buradan gireceğim. Bazılarının canı sıkılacak. Hem iktidar medyasında, işte iktidara yakın medyada, hem muhalefete yakın medyada. Bugün bakıyorsun gazeteci diye gezen tiplerin hepsinin bir liyakatle değil, yakın, tanıdık, eş, dost, referans, şu bununla bugünkü pozisyonlarına geldiklerini görüyorsun. Bunu da nasıl görüyorsun? İşte senin gibi benim gibi tırnaklarıyla en alt seviyeden buraya gelmeye çalışan elemanlar sistemin içine bir giriyor, bir bakıyor herkesin bir tanıdığı var kardeşim yani. Oraya buraya bilmem onun şeyiyle gelmiş, torpiliyle gelmiş, bunun bilmem nesiyle gelmiş. Yani bugün Fatih Altaylı'nın gazeteci olmasını sağlayacak nasıl bir niteliği var? Hangi eğitimi var? Hangi kalifikasyonu var? Aynı şeyi biliyorsun geçenlerde Nisa Ece Üner'le ilgili sorguladı yani. Sen baban sayesinde girmiş birisin dedi. Nevşin de öyle. Fatih Altaylı da muhtemelen öyle. Yani Fatih Altaylı da sen büyük bir medya grubunu yönetecek, genel yayın yönetmeni olacak bir kalibre görebiliyor musun? En basit konularda yanılıyor. TOGG konusunda bir sürü abuk subuk laflar etti, rezil oldu. Yani. Bu sürekli tekrarlanıyor bu.
Halkı kin ve nefrete kışkırtacak çok açıklamaları da olmasına rağmen ama Altaylı'ya kimse dokunmuyor. Bunun sebebi sence ne?
Geçenlerde bana dava açmış.
Muhtemelen kazanır.
Öyle olur herhalde. Neyse hayırlısı, bir gün hapse gireceğiz de. İnşallah Altaylı yüzünden girmeyiz. Ya dediğin gibi çok da üstünde durmayalım. Boş ver Fatih Altaylı'yı.
<laughs> Sosyal medya trolleri dedin.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu beraberindeki 45 trolle birlikte bir Roma gezisi düzenledi. Çokça konuşuldu. Öncelikle senin bu konu hakkındaki görüşlerin nelerdir? Twitter'da zaten bunları paylaşıyorsun ama YouTube'da izleyen arkadaşlarımız için haricen.
Bak Türkiye'de gerçek anlamda gazeteci olan insanlar var. Yok değil.
İşte tamam ilişkileri şunları bunları olabilir ama mesela Cüneyt Özdemir bugün ne dedi? Beni de çağırdılar gitmedim dedi. Çünkü patlayacaklarını biliyordum dedi. Gidenlere bakıyorsun genelde işte böyle beni alsınlar götürsünler açılışa bilmem neye tatile geziye diye böyle bir eziklik psikolojisi içinde olan tiplerin gittiğini görüyorsun. Kim var orada? İsmail Saymaz var, Nevşin Mengü var, işte Barış Pehlivan var, bilmiyorum başka bir sürü isimler var. 5 kişi. Çoğunu tanımıyoruz bile yani. Oraya niye davet edildiklerini bile bilmiyoruz. İsimlerini duymamışız, bir haberlerini duymamışız. Türkiye'de gündem oldukları bir meseleyi duymamışız falan. Ama bunlar alınıyor Roma'da bilmem günlüğü 97 bin lira mıydı?
Evet.
Olan lüks bir otelde işte bilmem ne domuz yağlı kenevir bilmem nesi falan menüleri olan bir otele götürülüyor. Burada böyle Roma'da koşular yapıyor Nevşin Hanım. İşte kendisi şey diyordu ya, sokak köpeklerine dokunulmasın Türkiye'de falan diyordu. Roma'da böyle sokak köpeklerinden arındırılmış sokaklarda Roma koşusu falan filan yapıyor hanımefendi. Dönüyor ondan sonra ne var bunda, biz paramızla gidemeyiz. Gitmek zorunda değilsin sen Roma'ya. Yani sen o Roma'ya gittiğin zaman Ekrem İmamoğlu'nun parasıyla, bütçesiyle, ki o aslında Ekrem İmamoğlu'nun da değil biliyorsun, halkın vergileriyle. Günlüğü 96 bin liradan, uçak masrafını da kattığımız zaman belki 150 bin liradan karşılanan bir şekilde sen oraya gittiğin zaman Ekrem İmamoğlu'nu bir daha eleştiremezsin. Ağzını bile açamazsın. Ki bugün Enver Aysever de bunu sorguladı. Barış Terkoğlu da bunu sorguladı. Hatta Barış Terkoğlu bir adım ileriye giderek şunu söyledi. Geçmişte iş adamları, gazetecilik, mesleği gazetecilik olan iş adamları vardı. Sadece medya işi yaparlardı. Sonra bunu holdingler sahiplendi ve kendi işte holdinglerinin yararına kullanmaya başladı. Bugün belediye başkanlarının bile medyası var. Kendi medyalarını kuruyorlar diye gayet de durumu açık etti ve biz bunu hiç konuşmuyoruz. Sadece gidenleri konuşuyoruz. Giden trolleri konuşuyoruz dedi. Bu önemli. Bak şimdi bazı gerçekten gazetecilik nosyonu olan ve o gezilere katılmayacağı aslında önceden belli olan veya davet edildiği halde katılmayanlar meselenin nereye gittiğini görüyor. Ve şimdiden uyarıyorlar. Ne olacak abi? Mesela sen diyorsun ki şimdi Cumhurbaşkanı işte uçak gezisine götürüyor. Şuraya götürüyor, buraya götürüyor. Orada işte konuyla ilgili hiçbir şey yazmıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgü dizmekten başka bir şeye vakitleri kalmıyor falan diye eleştiriyordun bir takım medyayı. Cumhurbaşkanı 12 tane adam götürüyor kendi uçağında. Sen 45 tane götürüyorsun. Yani sen eleştirdiğin her şeyin daha kötüsün. Seni niye seçelim? Veya senin kurduğun düzeni niye isteyelim ki biz? Sen daha dün işte tüy bitmemiş yetimin bilmem nesiyle Fulya'ya şey demiyorlar mıydı? Umre'ye götürdüler bilmem ne falan filan diye.
Evet.
Bir sürü linç ettiler.
Hacı Yakışıklı için yine vesaire.
Aynı hakeza. E sen ne yaptın? Sen de Roma'ya gittin.
Ondan sonra yok troller moroller diye millete saldıracaklar bunlar yani. Ya bunları geç abi, bunlardan hiçbir şey olmaz.
Dönüşünde İmamoğlu Tayyip Erdoğan'a cevaben ekonomiyle uğraşsın diye bir cevap verdi. Bir belediye başkanının Cumhurbaşkanı'na bu şekilde cevap vermesi
Sana bir şey soracağım ya. İstanbul Belediye Başkanı makamında oturan kişinin neyle uğraşması lazım?
mantıken İstanbul'da.
<laughs> Uğraşıyor mu sence?
Maalesef.
Yani dünyada gezmediği şehir kaldı mı bilmiyorum. Dolaşıyor böyle şey gibi. Evliya Çelebi, İbni Batuta gibi falan geziyor. İnşallah seyahatname yayınlar da okuruz. Nerelerde ne yaptı.
Miting vesaire de yapıyor Giresun'da, Gümüşhane'de.
Yani. Ya bir seyahatname en azından bize bir vlog falan çeksin ya. Gittiği yerlerden de mekan önerisinde falan bulunsun. Bir faydası olsun gezdiğinin de yani. Vergilerimizle geziyorsun madem Ekrem Bey. Yani ne bileyim bir otel tanıtımı yap, bir restoran, bir yediğin bir yöresel bir yemeği tanıt da hani bize de bir faydası olsun abi. Zaten İstanbul'u bir hizmet etmiyorsun belli ki. Yani bugün <laughs> metrolara giriyoruz, yürüyen merdivenler çalışmıyor, ne bileyim asansörler çalışmıyor, otobüsler tıklım tıklım. Geçen gün evin önünden otobüse bindim, 3 durak sonra bozuldu yani. Ya hocam bunların bakımını mı yapsan acaba Roma'ya gazeteci götürmek yerine veya Evliya Çelebi gibi dünyayı gezmek yerine? Ya ondan sonra çıkıyorsun, bu konuda eleştiri alınca da Cumhurbaşkanı'nın ekonomiyle ilgilensin yani. Cumhurbaşkanı ekonomiyle ilgileniyor zaten. Mehmet Şimşek çalışıyor, görüyoruz işte. Yapılması gerekenleri yapıyor. Hata varsa bile o hata düzeltiliyor bir şekilde. Yani sana sorulan her soruyla ilgili, her eleştiriyle ilgili hemen bir başka tarafa whataboutism. Tamam ben bunu yapamadım ama buradan dikkati dağıtıyorum. Peki şu ne yaptı? Bu ne yaptı? Asıl onu bilmem ne yapın falan. Ya bu safsata modelidir yani. Bu şeyleri, eleştirileri kendi üzerinden dağıtmak için kullanılan, işte antik çağlardan beri bilinen, safsata olarak kabul edilen, ya standart bir akademik tartışmada yapıldığında yapan kişinin böyle kapı dışarı edileceği tekme tokat bir metodu uyguluyor. Ya bunu artık kimse yemez İstanbul'da. İstanbul günden güne eskiyor, çöküyor. Bunların artık dönüp Ekrem Bey'in biraz İstanbul'la ilgilenmesi lazım. Zira kendisinin şu anda ünvanında şey yazıyor, Cumhurbaşkanı yazmıyor, İstanbul Belediye Başkanı yazıyor. Yani seçilirse o zaman Cumhurbaşkanı olduğu zaman böyle şeyler konuşabilir. Ama şu anda ilgilenmesi gereken yer belli 4 sene boyunca, 5 sene boyunca.
Belediye dedin, İstanbul dedin, hizmet dedin.
Hı.
Aklıma yine hizmetten mahrum kalmaya başlayan başka bir ilçe geldi. Üsküdar Belediyesi, malumun.
Evet. Üsküdar berbat durumda.
Evet, bir Üsküdarlı olarak sen daha iyi bilirsin.
Üsküdar Belediye Başkanı ile ilgili aynen Ekrem Bey'e benzer bir PR çalışması yapılıyor.
Evet.
Değil mi? Bugün bir fotoğraf yayınlamışlar.
Tam ondan bahsedecektim. Sıla Nur Yorulmaz. Harvard'da güzel bir bursla bir bölüm kazanıyor ve bunun PR'ı, bunun haberi Sinem Dedetaş'la olan fotoğrafıyla yapılıyor.
Mesela bu kız bunun yeğeni mi kızı mı neyi yani? Niye Sinem Dedetaş'la fotoğrafı var ve niye bu fotoğrafla bu haber yapılıyor?
Bunun bir açıklaması var mı? Mantıklı bir gerekçesi var mı? Yani Üsküdar Belediyesi bu kıza burs mu vermiş? Bu kızın orayı kazanmasında bir desteği mi olmuş? Ne olmuş da yani Sinem Hanım'ın bununla fotoğrafı var. Hem de Atatürk portresi önünde. Biliyorsun Atatürk bu ülkede reklam kampanyalarının en çok kullanılan öğelerinden bir tanesi. En çok prim yapan.
Evet.
Yani Atatürk'ün önünde bir fotoğraf çekinip attığın zaman sosyal medyada 50 bin 60 bin favın garanti yani. Beğenin garanti. Bunu şey de fark etti biliyorsun. Geert Wilders de fark etti. Sürekli Atatürk fotoğrafı paylaşıyor her gün. Bizim Kemalistlerin beğenisini almak için. De Sinem Hanım, Üsküdar'da çöpler toplanmıyor ya. Onu nasıl yapacağız?
Fotoğrafın sebebi Üsküdar'da okuyor Sıla. Bu kadar.
Üsküdar bu kadar.
Evet. <laughs>
<laughs> İnanılmaz ya. Sinem Hanım'a çağrıda bulunuyorum. Üsküdar'da oturan bir gazeteci olarak benimle de Atatürk portresinin önünde fotoğraf çekinebilir isterse. Ama çöpleri toplasın yani. Hakikaten sokaklar çok kötü kokuyor. Yani rezalet durumda ki geçen gün şeyi gördüm, paylaştım. Bunlar biliyorsun Bağlarbaşı'nda bir nemekan var. Bizim de sık kullandığımız. Bunu Selimiye Nemekan diye tanıtmışlar bir afişte. Ya bari hani <laughs> sosyal tesislerinizin yerini bilin yani. Tam Selimiye'de de bir nemekan var ama o nemekan o nemekan değil ya. Bari bir hakim olun falan, belediyecilik işlevlerinizi yapın. Sonra Üsküdar'dan Harvard'ı kazanan biri olursa onunla fotoğraf da çekinirsin Sinem Hanım ya. Bir şey demiyoruz.
Fazla halktan kopuklar değil mi?
Çok ya felaket. Yani bir de şey artık yemiyoruz ya. Hani Ekrem Bey tamam kullandı, bunun bayağı bir ekmeğini yedi de bu PR reklam falan, birisiyle fotoğraf, Atatürk orada bilmem ne falan, Tarkan konseri. Ama abi yemiyoruz ya. 5 senedir aynı taktiği kullanıyorsunuz.
Atatürk demişken Deniz Ayhan ilginç bir çıkışta bulundu.
Hı.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş 2017'de göreve atandığından bu yana 7 yılda 42 ülkeyi 100'e yakın yurt dışı gezintisine gitti ama Anıtkabir'deki hiçbir programa katılmadı diye bir serzenişte bulundu.
Hı hı.
Haricen de bir bilgi verdi. Bu sürede Papa Francis bile iki kez Anıtkabir'i ziyaret etti dedi. Sence neden böyle bir açıklama <laughs> yaptı? Neden Atatürk'ü bu kadar gidin, şey yapın, yani Cuma hutbelerinde Atatürk'ten bahsedin diye yırtınıyorlar?
Bence Diyanet İşleri Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu örnek almış. Yani o da çünkü tüm dünyayı geziyor ama İstanbul'a uğramıyor ya. <laughs> Diyanet İşleri Başkanımız da onu örnek alarak pek çok ülkeyi gezmiş ama Anıtkabir'e uğramamış. Şimdi Anıt ya şu artık şunlar konuşulması lazım yani. Murat Bardakçı bunun için böyle kendini patlattı biliyorsun Habertürk ekranlarında.
Evet.
Atatürk ateisttir. Yani bunu da söylemekten hiç çekinmemiş hayatı boyunca. Birçok kaynakta defalarca defalarca ateist olduğunu açıkça dile getiriyor.
Mecliste zaten son konuşma kaydı direkt açık bir şekilde var.
Tabii. Zaten video kaydı var yani. Açıp izleyebiliyorsun bugün.
Video var, yazılı var. Evet.
Gökten indirildiği zannedilen kitaplar diyor yani.
Evet.
Bu bir Müslümanın kuracağı bir ifade değil. Bunda bir sorun da yok. Ateist de olabilir adam. Yani ama Diyanet İşleri Başkanı dediğin adam bugün İslam alimi olarak kabul edilen, işte Ayasofya'da eline kılıç alıp hutbe veren bir adam. Bu adamın ateist olan bir adamın kabrine gitmesi zaten normal bir şey değil. Gitmemesi lazım. Orada eleştirilmesi gereken bence Papa. Papa'nın ne işi var abi Anıtkabir'de? Yani Atatürk İngilizlere karşı mücadele vermemiş miydi? Tüm Batı'ya, yedi düvele bilmem neye karşı mücadele vermemiş miydi? Bu adamlar niye gelip Anıtkabir'i ziyaret ediyorlar diye asıl bunu sorgulamak lazım değil mi? Ya biz Diyanet İşleri Başkanı'nı sorguluyoruz. Çok normal abi. Adam Müslüman. Müslümanların temsiliyetini yürüten bir kurumun başı bu adam. Bu adam niye ateist olan bir adamın kabrine gitsin? Hem Atatürk'e saygısızlık, onun oraya gitmesi, onun düşüncelerine ve inancına saygısızlık, hem giden adamın düşüncelerine saygısızlık. Yani merak ediyorum mesela Atatürk'e hutbede rahmet okutsan ne olacak? Adam inanmıyor ki. Adam inanmıyor. Adam Müslüman değil. Adam senin Allah'ına, senin peygamberine inanmıyor. Sen niye onun kutsal mabedinin içinde ona dualar, rahmetler okutmaya çalışıyorsun? Saygısızlık başka bir şey değil. Atatürk'ün kendisine saygısızlık. Düşüncelerine, fikriyatına, inancına saygısızlık. Bunların artık bitmesi lazım. Atatürk'ü de gerçek anlamıyla tanımıyorlar. Yani Atatürk'ün ateist olduğunu bil, ona göre sev. Kimse sana bir şey demez ki. Niye Atatürk'ten hafız, seyyid bilmem ne çıkarmaya çalışıyorsun? Değil.
Çok teşekkürler. Gündem maddelerimiz bunlardı abi.
Bayağı da yorulduk. Kaç dakika oldu?
28 dakika.
Güzel. Biz bunun yarısı yapmayı ümit etmiştik. Ben yine boş boğazlık edip iki katına çıktım.
Evet.
Ama bundan sonra 14-15 dakikayı fixlemeye çalışacağız. Çünkü kimsenin hakikaten günde 28 dakikasını bana ayıracak vakti yok. Ben de kendime 28 dakika ayırmayabilirim. Bu serzenişinizin farkındayım. Gündem maddelerimizi biraz daha azaltırız. Bunu böyle bir 15-16 dakikaya fixleriz inşallah bundan sonra. Bence güzel geçti. Alta yorumlarınızı yazın. Propaganda kanalına lütfen abone olun. Aynı şekilde mutlaka aşağıdan videoyu beğenin. Biz de bu işi devam ettirebilelim. Çünkü herhangi bir yere bağlı değiliz. Herhangi bir yerden Nevşinler gibi, Fatihler gibi fonlanmıyoruz. Herhangi bir yerden bize para akmıyor. Tamamen bu videolara vereceğiniz desteklerle büyümeye çalışacağız. Bir medya organı olmaya çalışacağız. Kendi fikirlerimizi bu mecralarda duyurmaya çalışacağız. Bize lütfen destek olun. Sizden ricamız bu olacak. Herkese iyi günler diliyorum.